Hadi hadi hadi, hadi vuruyor vur vur kır parçala vur kır parçala hadi.
Silah yok ki anasını satayım. Nereye vuruyor? Taş mı atayım adam?
Gel vektör at şimdi. Geçer misin ben?
Tamam buldum.
Buraya boş ver baba. Boş. İyi ki bir boş ver dedik ama.
Hiç kilim yoktu. İki tane oldu.
Oğlum. Oğlum bak. Bekle beraber gidelim. Dışarıdan mı?
<laughs> Eren ileriden, ileriden adamlar geliyor.
Adam vurmasana. Geliyor geliyor, dur dürbün aldım. Ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum oradan nasıl vuruyor? Orada ben safety değil miydim?
Daha geçiyor.
Araba geldi lan. Ananı satayım, öldük. Anam adamlar öyle.
Bunu canı az. Kasıyor benim bilgisayar.
Hadi vur hadi. Nasıl ölmüyor?
Yere yattı. Kalktı, sola doğru geliyor. Tamam. Çok iyi, helal olsun.
Bekle dur, smoke atayım.
Böyle bir kasma olamaz ya.
Oğlum sıkma lan. Bana sıkıyor.
Yok yok, sana sıkmıyor. Orada başkaları çatışıyorlar.
Kaskın yeleğin içine etti adam ya. Onu görmediydim bak ben.
Karşıda var bak.
Nerede?
yüz doksanda.
doksan. Ya bu adam bot mu? Hala göstermemeye çalış. Sonra beni smoke'la. Ben kayadayım aslında, safe'im ama smoke'layarak gel.
Smoke'um varmış lan, güzel. Ama bir tane. Kask falan yok ki, koşturmaz bu adam beni. Düşürebilirsem belki koşarım. İkisine de birer tane vurdum aslında.
Geleceksen gel, öldüm ben. Öldüm ya, deneme istiyorsan. Deneme deneme.
Nasıl düşmedi la bunlar?
Nereye gitti la bunlar? Herifi gördüm de. Geç gördüm.
Helal lan.
Son anda fark ettim ha. Kaldı iki kişi. Bunlar da takımsa biraz sıçmış olabilirim. Şimdi bir çıkacak bir yerden takır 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 takır. Gördüm bu arada.
Abi öyle diyecekler senin değil mi? Onu vurdun ya. O biraz mala benziyor. Sabit duruyor, vurdun abi. Helal. Helal.
Arkadaş nerede acaba? Hiç bombam falan da yok ya. Arkadaş da oradaymış lan.
Tek bombayı artık.
Eline sağlık.
Güzel. on bir kill. Sen de eline sağlık.
Eline.
Güzel oynadın. Orada bizi kurtarmasaydın sıçtıydık.
Aynen. Güzeldi bayağı.